Merhaba arkadaşlar, EBRU İLE ÖĞRENMEK kanalına hoş geldiniz. Bugün evet İngilizce yeni başladık. İngilizce yeni öğreniyoruz. Yaş farkımız hiç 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 fark etmez. 4 yaşında da 3 yaşında, 2 yaşında, 1, 20, 30, 40, 50 alfabeyi bilmeden biz İngilizceyi devam ettiremeyiz. O zaman biz alfabede hangi harfimizde kalmıştık? L. Bugün L letter ve M letter'ı öğreneceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Yoksa bilgilerden geri kalabilirsiniz. Haydi devam edelim. L letter. What is this? What is it ya da ne diyoruz? It is L yazacağım ama L letter diye okuyacaksınız, tamam mı? L letter. Big or small? Big. Now coloring, coloring, L letter, coloring, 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 red, red, coloring, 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 big, big, coloring, coloring, coloring. Evet, L letter coloring. Duyuyorum ben sizi. Bana kadar geliyor sesleriniz. Yeter ki siz öğrenmek isteyin. Yes. Big or small? Small. What is it? It is L letter. What color is it? It is red. Coloring, coloring, small, small, coloring, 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 red, red, coloring, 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 L letter coloring. Yes. For example, lion. L, L, lion. L, L, leaf. L, L, lamb. L, L, lobster. L, L, ladder. Bakın çocuklar, burada lamb kuzu demek. Kuzu belki ilk defa duyuyorsunuz. Lobster ıstakoz demek. Lütfen bunları iyi öğrenelim. Ladder merdiven. Merdivenin diğer adı da stairs. Bunu da öğreneceğiz. İngilizce'de birçok yani anlam var. British English, American English olarak ikiye ayrıldığı için. O yüzden lütfen korkmuyoruz. Yes. What is this? It is a lion. What color is it? It is brown. Coloring, coloring, brown, brown, coloring, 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 lion, coloring. What is this? It is animal. Lütfen arkadaşlar, ben yarım yarım yapacağım. Video uzun olmasın, sıkılmayın diye. Siz de lütfen bu şekilde devam ettirin. What is this? It is leaf. Coloring, coloring, leaf, leaf, coloring, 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 green, green, coloring. Yes, leaf is Turkish mean yaprak.
Lamb. What is it? It is lamb. Lamb is white or black. Coloring, coloring, lamb, lamb, coloring, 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 black, black, coloring, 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 lamb, lamb, coloring. Yes. Star, letter, coloring, coloring, letter, coloring, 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 black, black, coloring. Diğerlerini siz tamamlayacaksınız. Ben inanıyorum size. Coloring, coloring, lobster coloring, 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 red, red coloring. Yes, it's finished. That's enough. Yeterli. L harfimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Yes. Hello M letter. Merhaba M letter. What is this? It is a M letter. Big or small? Big. Oh, what color is it? Orange. Coloring, coloring, orange. Coloring, coloring, coloring. M letter coloring, coloring, coloring. Big letter coloring. Big or small? Small. Coloring, coloring. Small letter coloring, coloring, coloring. Orange coloring. What is this? Mango. Mango Türkçe'de mango olarak geçmiş. It is fruit. Fruit. It is fruit. Fruit meyve. Bakın yeni bir şey daha öğrendik. Fruit. It is meyve. Turkish mean. Okay. Milk, mouse, moon, monkey. Monkey is Turkish maymun. Milk, süt, mouse, fare, moon, ay demek arkadaşlar. What color is milk? It's white and then white. Mango is green. Coloring, coloring, mango, coloring, coloring, coloring. Yes, green, green color. And then orange, yellow. Do you understand? Yes. Okay. Monkey is brown. Coloring, coloring, monkey, coloring, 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 brown, brown, coloring. Monkey loves banana. O zaman şöyle bir tane banana, Turkish mean muz. Coloring, coloring, banana, coloring, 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 yellow, coloring. Banana is B letter.
First letter is B. İlk harfi neymiş? B. Do you understand? Yes. Moon is white and then hat is blue, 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 light blue. Coloring, coloring, moon, moon, coloring, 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 hat, hat, coloring, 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 blue, blue, coloring. Bakın artık siz de hat'in ne olduğunu biliyorsunuz. Hat neydi? Şapka. Tamam mı? Şapka lütfen. H, H, hat. Mouse is brown and then black. Coloring, coloring, mouse, mouse, coloring, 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 black, black, coloring, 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 mouse, mouse, coloring. Do you understand me? Beni anladınız değil mi? Ben inanıyorum beni anladığınız. O zaman diğer harflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atın, like.